Çetin Tatar kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Ee, ben bu soruyu Ramazan Hoca'ya da sormuştum. Bizim Ramazan Hoca ee, demiştim ki e, bu kandil geceleri Kur'an'da sadece hangi e, geceler var?
Evet. Evet. Şimdi
Diğer geceleri kutlamamız doğru mu? Kimisi diyor ki bu aslında şirke giriyor.
evet.
Olmayan bir şeydir. Hocamız Eşref Hoca'dır.
Evet.
Bir bakalım Ramazan Hoca gibi mi e, söyleyecek yoksa başka bir...
Hocam şimdi biliyorsunuz e, biz Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik.
Evet.
Zaten bu ayetle sabittir.
Evet.
Bunda herhangi bir şek şüphe yoktur. Diğer gecelere gelince mesela halk arasında benzer gecelerde insanlar bir araya geliyor. Bunların ne yaptıkları önemlidir. Burada ne yapıyorlar mesela? E, konuyla ilgili bilgisi olan bir hoca vaaz veriyor. Diğer insanlar Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Peygambere salavat getiriyorlar. Yani bunun İslamiyet'e herhangi bir zararı söz konusu değildir ki. Bu veya buna benzer gecelerin dışında mesela diyelim ki birisi ölüyor, mevlüt veriliyor. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yoktu. Sonradan çıkmış ama bu mevlüt için toplanan insanlar ne yapıyorlar? Peygamberimizi anlatıyorlar, tanıyorlar, tanıtıyorlar. Peygambere selavat getiriyorlar. Mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, selavatın manası rahmettir. Gerçi peygamberin selavata ihtiyacı yoktur. Ama biz peygambere salavat getirdiğimiz zaman biz sevap kazanıyoruz burada. Biz ibadet etmiş oluyoruz. Nitekim ayet-i kerimede diyor ya, Allah ve melekleri peygambere salavat getiriyorlar. Siz de getirin. Yani burada genel olarak düşünmek lazım. Kendi bir konunun içerisinde hapsetmek değil de genel olarak Müslümanların Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'ın rahmeti cemaatle beraberdir. Genelde Müslümanlar bir araya geldiği zaman Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi yüz üçüncü ayette şöyle bir ayet var. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hepiniz Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılın. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bu zaman ehli hakikat için şahsiyet ve enaniyet zamanı değil, bu zaman cemaat zamanıdır. Cemaatte olan kuvvet ferte yoktur. Bu veya buna benzer anma geceleri de cemaate toplanmaya, insanların bir araya gelmesine vesile olduğu için, hayır Kur'an'da yok ama Kur'an'da olmayan birçok şey günümüzde vardır ve Müslüman arasında yaygındır.
Ama Kur'an'da yok yine.
Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadiste diyor ki, bir kimse Müslümanların cemaatinden bir karış ayrılırsa Allah ondan iman ve İslamiyet şerefini söker alır. Yalnız bu meydana gelen toplanmalar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, ben size iki şey bırakıyorum. Siz bunlara sarıldıkça yolunuzu şaşırmazsınız. Biri Kitabullah, biri Ali Beyt'im. Bir başka rivayette ise size iki şey bırakıyorum. Bunlardan biri Kur'an, diğeri ise sünnet. Peki Kur'an'ın çağrısı nedir insanlara? Festebikul hayrat. Hayırlı işlerde birbirinize yarışın diyor. Hani bu yarış meselesi bütün insanların arasında yarış var. Mesela bütün dünya devletlerinde araba yarışı, işte ekonomide yarış, işte banka arasında yarış. Kur'an-ı Kerim ise bütün bunların üstünde E, Festebikul hayrat, hayırlı işlerde birbirinizle yarışın diyor. Mesela özellikle Nisa suresi otuz altıncı ayette bütün Müslümanların bu ayeti iyice bilmesi lazım. Ben gittiğim yerde söylüyorum. Ne diyor? وَعْبُدُ اللّٰهَ, Allah'a ibadet edin. Ee, hocam bir dakika keser misiniz? O öğrenciler geldi. Sen şimdi gel.
Selamet.
Ve emniyet.
Ve emniyet.
Yalnız.
Yalnız.
İslamiyet'te.
İslamiyet'te.
Ve imandadır.
Ve imandadır.
Namazda.
Namazda.
Ruhun.
Ruhun.
Ve kalbin.
Ve kalbin.
Ve aklın.
Ve aklın.
Büyük bir rahatı vardır.
Büyük bir rahatı vardır.
Allah'ı.
Allah'ı.
Tanımayanın.
Tanımayanın.
Dünya dolusu.
Dünya dolusu.
Bela.
Bela.
Başında vardır.
Başında vardır.
Evet, bakalım bugünün birincisi kim olacak? Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Es'eluke.
Es'eluke.
Bi esmaike.
Bi esmaike.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Ya Rahman.
Ya Rahman.
Ya Rahim.
Ya Rahim.
Ya Azim.
Ya Azim.
Ya Hakim.
Ya Hakim.
Ya Kadim.
Ya Kadim.
Ya Mukim.
Ya Mukim.
Ya Kerim.
Ya Kerim.
Selamet.
Selamet.
Ve emniyet.
Ve emniyet.
Yalnız.
Yalnız.
İslamiyet'te.
İslamiyet'te.
Ve imandadır.
Ve imandadır.
Namazda.
Namazda.
Ruhun.
Ruhun.
Ve kalbin.
Ve kalbin.
Ve aklın.
Ve aklın.
Büyük bir.
Büyük bir.
Rahatı vardır.
Rahatı vardır.
Allah'ın parmak kaldırsın. Şimdi elinizi kaldır, ana babaya dua ederiz. Allah'ım.
Allah'ım.
İbrahim'e.
İbrahim'e.
İsmail'e.
İsmail'e.
İsa'ya.
İsa'ya.
Musa'ya.
Musa'ya.
Harun'a.
Harun'a.
Yusuf'a.
Yusuf'a.
Annemize.
Annemize.
Babamıza.
Babamıza.
Bütün bu Müslümanlara.
Bütün bu Müslümanlara.
Diyarbakır'a.
Diyarbakır'a.
Hidayet ver.
Hidayet ver.
Afiyet ver.
Afiyet ver.
Korona hastalığını.
Korona hastalığını.
Kaldır.
Kaldır.
Şeyhimiz hocamıza.
Şeyhimiz hocamıza.
Afiyet ver.
Afiyet ver.
Şimdi birinciyi söylüyorum. Allahümme.
Allahümme.
Daha canlı. Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Es'eluke.
Es'eluke.
Bi esmaike.
Esmaike.
Abi siz de söylüyorsunuz. Bu mekanda dualar kabul oluyor. Siz de bu çocuklar günahsızdır. Onların duasına iştirak edebilirsiniz. Evet. Elinizi şöyle kaldır. Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Es'eluke.
Es'eluke.
Bi esmaike.
Esmaike.
Ya Allah.
Ya Allah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Allahümme.
Allahümme.
Sizden daha çok çıksın. Siz de söyleyin. Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Es'eluke.
Es'eluke.
Esmaike.
Esmaike.
Ya Allah.
Ya Allah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Es'eluke.
Es'eluke.
Esmaike.
Esmaike.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Rahman.
Ya Rahman.
Ya Rahim.
Ya Rahim.
Ya Azim.
Ya Azim.
Ya Hakim.
Ya Hakim.
Ya Kadim.
Ya Kadim.
Ya Mukim.
Ya Mukim.
Ya Kerim.
Ya Kerim.
Bak, birinci söyledikten sonra alkışlıyorsunuz, tamam mı? Birinci söyleyeceğim. Allahümme.
Allahümme.
Hep beraber. Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Es'eluke.
Es'eluke.
Esmaike.
Esmaike.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Rahman.
Ya Rahman.
Ya Rahim.
Ya Rahim.
Ya Azim.
Ya Azim.
Ya Hakim.
Ya Hakim.
Ya Kadim.
Ya Kadim.
Ya Mukim.
Ya Mukim.
Ya Kerim.
Ya Kerim.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Ente.
Ente.
Sübhaneke.
Sübhaneke.
İnni.
İnni.
Kuntu.
Kuntu.
Minez zalimin. Evet, hep beraber. Selamet.
Selamet.
Ve emniyet.
Ve emniyet.
Yalnız.
Yalnız.
İslamiyet'te.
İslamiyet'te.
Ve imandadır.
Ve imandadır.
Dost istersen.
Dost istersen.
Allah yeter.
Allah yeter.
Dost istersen.
Dost istersen.
Allah yeter.
Allah yeter.
Evet, birinciyi söyleyeceğim, siz alkışlayacaksınız, tamam mı? Hep beraber cemaat. Bu mekanda dualar kabul ediliyor. Kız ve erkek çocuklarınıza dua edin. Bu çocukların duası da çabuk Allah'a gider. Hep beraber. Allahümme.
Allahümme.
Allahümme.